Bir şey istemiyorum Naz. Ah Meryem gel.
Rahat ol lütfen.
İyiyim iyiyim ben, gel.
Naz çok endişeli.
Aslında haklı. Kendisi çocuğu olacak yaşta ama şimdi bir kardeşi oluyor.
Kendisi için değil, senin için.
Sen olsan ne yapardın? Bu şartlarda çocuğum oluyor diye sevinebilir miydin?
Hiç yaşamadığım bir şey için yorum yapamam. Ama hayat sana bir hediye vermiş. Bunu geri çevirip çevirmemek senin elinde. Hem çocuğunu babasız büyüten ilk kadın sen olmayacaksın.
Ne? Siz bu çocuğu benim aldıracağımı mı düşündünüz?
Yok. Yok yani şimdi düşünmesem bile bir ara düşüneceğini düşündük.
Nasılsın?
Sen?
Beni boş ver şimdi. Artık büyük abi oluyorum ya. Kendi işimi kendim çözmem lazım.
Evin satışı bugün. Bankaya git. Senin kasaya.
Ne kadar lazım?
Hepsini. Hisselerden elime geçenin tamamını.
İyi de abi o senin tüm paran. Hatta senin değil bütün ailenin. Evi elimizde tutamayız diyordun sen.
Tutmak zorundayız. Tutacağız. Avukata söyle, ev onun üzerine yapılacak. Kardeşim de burada büyüyecek. Bu evde.
Böyle de olmadı Yurdal Bey. Keşke ben sürseydim efendim.
Bırak. Ben kendi hedefime kendim giderim.
Efendim sorması ayıp da bu Suzan'la aranızda ne oldu bu kadar?
Sorma sahipse sorma. Bizim Işıl, Savaş'ın annesi daha ölmemişti. Tülin'den önce bu Suzan Şahika'nın bir kız kardeşi vardı, Ayla. Onunla aramızda bir gönül ilişkisi oldu işte. Zahir onun kinini güdüyor. Ne bakıyorsun lan sen bana öyle yandan yandan? Ha? Ne bakıyorsun?
Yok efendim ben öyle.
Ne yok efendim ben öyle? Anlamıyor muyum ben? Ha? Uçkur meselesi diye bıyık altından gülüyorsun. Kadın bedduası almamış olsam ne işim var benim bu karavanda?
Efendim yavaşlayın. Suzan Şahika'nın evi şurada.
Ha. Güzel. Güzel.
Ayla Yurdal'dan hamile kaldı. Yurdal çocuğu istemedi. O da gitti kendi başına doğurdu. Çok bunalımdaydı. Yanıma aldım. O zaman da en yakın arkadaşımdı George. Ve bana hayatımın en büyük iyiliğini yaptı. Kızın nüfusunu aldı.
Vay. Yasmin Yurdal'ın kızı yani. Yurdal çocuklarını pek sever. Nasıl kabul etmedi?
Ben haber verdirmedim.
Biraz acımasızca olmamış mı?
Kardeşimi sevmiyordu.
Kardeşin ne yaptı peki?
Lohusaydı. Koruyamadım onu. O Yurdal denen adam yeğenime daha fazla yaklaşmadan onu ortadan kaldırmamız lazım.
İyi dinleniyor.
Ne dedi?
Bebeği istiyor. Hem de çok. Endişeli tabii. Ağlıyor, üzülüyor ama güçlü bir kadın. Ben gideyim artık.
Meryem çok sağ ol.
Ben çok şanslı bir adamım.
O da Suzan'dan bahsediyor.
Tülin mi?
Sen de ilk ondan şüphelenmiştin. Hatta söylememiştin bana. Savaş, bu kadın babandan gerçekten ne istiyor?
Geçmişten kalan bazı meseleleri var.
Haklı mı?
Olabilir.
O kadına gideceğim.
Meryem nereden çıktı şimdi bu?
Peşimde bir hayalet var. Aklımda sürekli bu. Uyuyamıyorum, kafamı işe veremiyorum. Tedirginim. Gideceğim, gözünün içine bakacağım.
7, 8, 9, 10.
Teyzeciğim, şimdi sen iyi söylüyorsun, hoş söylüyorsun da bu Tekin Berker denen adam ölmüş gitmiş ya. Şimdi adamı öteki dünyadan alalım getirelim. Seni kimin bayılttığını mı soralım ha? Bunu mu istiyorsun?
Bana bak, anan yaşında kadınla dalga geçmeyi bırak. O şahikayı nasıl bulduysan beni bayıltanın da kim olduğunu bulacaksın. Hakkını da fazla fazla alıyorsun.
Bu ne ya böyle? Osmanlı Sarayı'nda mıyız? Keseler, altınlar falan. Allah kesene bereket versin teyzeciğim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. O iş biraz daha sıkıntılı olur.
Bana bak. Beni bayıltıp o rahmetsiz Tekin'in elinden kurtaran, sonra da dolmaları yiyenin kim olduğunu bulacağım. Ama ona dokunmayacağım. Söz mü?
Tamam, söz.
O beni seviyor.
Ben de seni seviyorum teyzeciğim. Hadi ben kaçtım artık müsaadenle. Ay, mantı mı kokuyor ya? Ne güzel.
Dolmadan sonra en çok mantıyı severdi. Sana pişmiyor. Hadi işine yürü. İşinin başına.
Ama göz hakkı diye bir şey var teyzeciğim yani.
Yürü dedim sana. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.